Yani kulübümüzü e, ekonomik olarak e, çok büyük sıkıntıya sokmadan e, doğru transferleri yapmaya çalışıyoruz. Doğal olarak da bu süreç uzuyor. Yani geç mi kaldık? Evet, geç kaldık. E, ama bu bizim isteğimiz doğrultusunda olan bir durum değil. Avrupa'dan oyuncu almak, e, iyi oyuncu almak, işte sorduğun gibi santrafor seçimi yapmak e, gerçekten çok zor. üç dört tane alternatif oyuncumuz vardı. E, onlarla bazı sıkıntılar yaşadık. Doğru. Son olarak Batshuayi ile ilgileniyoruz. Gündemimizde yani bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta e, herhalde oyuncu burada olur diye düşünüyorum. E, çünkü bayağı bir aşama kaydettik oyuncu ile ilgili. <clears throat> Bir aksilik olmazsa e, oyuncuyu almayı planlıyoruz. Bir iki oyuncu daha takıma katmayı düşünüyoruz. Özellikle e, bir stoper bölgesine, bir de merkez orta sahaya iki oyuncu daha e, eğer şartlar uygun olursa, ekonomimiz uygun olursa katmayı düşünüyoruz.